Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Üç Kuruş dizisi kısaca birinci bölüm nasıl olacak ve ilerleyen bölümler içerisinde kadrolarda nasıl bir değişiklikler olacak ve kadronun nasıl olacağını kısaca size özet geçmemiz gerekirse Üç Kuruş dizisinin tamamen aksiyon dizisi olacağını size şimdiden bilgisini verelim. Üç Kuruş dizisi bildiğiniz üzere Ay Yapım tarafından çekilecek. Aslında herkes bunları biliyor ama kısaca özet geçmemiz gerekirse size Üç Kuruş dizimiz Ay Yapım tarafından tekrardan Çukur'un bitmesi üzerine yeni bir dizi olarak ekranlara geleceği söyleniyor. Eylül ayında ise çekimlerin başlanacağını söyleyebiliriz. Ay Yapım imzalı yönetmenliğini ise Sinan Öztürk yapacağını şimdi size bilgisini verelim. Ee, senaryosunu ise Damla Serim yazacak. Bu Damla bildiğiniz üzere Çukur kadrosunda yazmıştı. Sözde ise Gökhan Horzum'dan güzel bir senaryoyu beklerken böyle bir sıkıntılı bir senaryoda değişiklik oldu. Bildiğiniz üzere Gökhan Horzum'un yazdığı senaryolarda birinci sezon ve ikinci sezon Çukur'da senaryo yazdığını gördük ve yazdığı senaryolarda ise on numara bir şekilde muhteşem bir senaryo çıkardığını gördük. Zaten Çukur'un bir ve ikinci sezon, üçüncü sezon olmak üzere güzel bir senaryoydu. Yani güzel bir senaryo yazılmıştı, aksiyon içerisindeydi. Zaten Karı Kızlar olayında ise Çukur'umuz bomba bir şekilde patlama yapmıştı. Sonra ise Damla karakteri bildiğiniz üzere, kısaca Damla dediğimizde şunu size söylemek gerekirsek, oyuncu Damla değil Damla Serim, yani kısaca yönetmenimiz ikinci yönetmen olarak geldi. Bayan bir yönetmen aşk senaryoları yoğunluk olarak gösterdi. Sonradan ise dizinin gidişatında büyük bir şekilde kayıplar yaşanmıştı. Bunu da ta ki final sahnesine kadar görmüştü, bulunmuş bile olduk kısaca söylemek gerekirsek. Bunun haricinde ise Eylül ayında ilk bölümünün ekranlara geleceğini söyleyebiliriz. En yakın zamanda ise tanıtım dizisinin fragmanı gelecektir. Peki bu oyuncular içerisinde kimler olacak? Size şunu söylemek gerekirsek başrolünde ise Uras Karaoğlu var bildiğiniz üzere. Bunun haricinde ise Aras Bulut İynemli'nin işte gelmesi falan bekliyorlar ama dediğimiz gibi Aras Bulut İynemli şu anda yaptığı röportajlar içerisinde verdiği cevaplar şu: üç Kuruş dizisinde oynamayacağım, oynayacağını söylemiyor şu anda ama bildiğiniz üzere size şunu söylemek gerekirse ilerleyen bölümler içerisinde üç Kuruş dizisine giriş yapabilir. Örneğin düşman karakteri olarak bir benzer şekilde yan karakter olarak da girebilir. Ama tabii ki de ilerleyen zamanlar içerisinde başrol olarak da girebilir. Peki bu nasıl olacak? Şöyle düşünebilirsiniz. Bildiğiniz üzere Çukur'da ise Erdenetler bildiğiniz üzere ilk başta kardeşleri teker teker gösterildi. Bunda da aynı şekilde başroller ilk başta bildiğiniz üzere Uras Karaoğlu çıkar. Sonradan ise başka biri çıkar derken bakarsın Aras Bulut İynemli ve o üç başrol arasında tekrardan sahne alabilir aslında. Böyle bir ihtimal olması beklenen bir ihtimaller arasında. Şimdi beyler onda geçtiğimizde ise Eylül iki bin yirmi tarihi arasında dizimiz başlanacak. Sezon sayısı şu anlık bir sezon olarak anlaşıldı. Bakalım dizi tutar mı tutmaz mı olarak kesin bir bilgi yok ama bence tutacağına inanıyorum. Çünkü Çukur ve içeride kitlesi bence o diziye yine hakim olacağına emin olabiliriz. Çukur dizisinin şu anda ise belgeselleri çekiliyor. Bildiğiniz üzere Çukur dizisinin bitmesi bayağı izleyicilerimiz açısından bizi üzmeye ve devam etmeye çalıştı. Bu bir tık bizi üzmeye çalışsa da Çukur dizisinin bence yeni bölümlerin gelmesini bekleyebiliriz. Peki nasıl yeni bölümler? Çukur'da şu şekilde bir aksiyon dizisi dönmeye başladı. Çukur'un belgeseli çekilecek. Çukur'un belgeselinin çekilmesinin ardından ise size şunu söylememiz gerekirse Çukur'un belgeseli çekimleri başlandı bir tek. Çukur'un belgeselinin çekimleri bittiğinde size bildiğiniz üzere tekrardan Show T V'de yayınlanması bekleniyor. Bence pazartesi günü Show T V'de yayınlanabilir dizimiz. Bilginiz. Dediğimiz gibi dizimiz Show T V'de yayınlanma şansı yüksek bir ihtimaller arasında. Bakarsınız Çukur'un resmi sayfasında da yayınlanabilir. Ama bu saatten sonra gidişat bayağı şey ileride bir dizi olarak gitmekte. Exxen'de tekrardan Çukur başlayacak sözleri falan sosyal medyada dönüyor. Bence böyle bir ihtimal vereceklerini düşünmüyorum ama inşallah başlar. Başlaması da büyük bir şekilde istek arttırabilir yani. Çünkü niye diye soracak olursanız Çukur gerçekten daha hala da sevilen bir diziler arasında da hala da hiçbir şekilde bırakılmayan bir dizi diyebiliriz aslında. Çukur bizim için vazgeçilmez bir dizi diyebiliriz. Şimdi beyler bu üç kuruşta nasıl bir senaryo gerçekleşecek? üç kuruşun amacı ne? üç kuruşta nasıl bir senaryoların dönmesi bekleniyor? Şimdi beyler bunu sormak gerekirsek ilk başta üç kuruş, üç kuruş dizimizin için yeni bir oyuncularla birlikte anlaşmalar yapmakta. Bu oyuncularımız anlaşması için bildiğiniz üzere Kubilay Akkaya, bildiğiniz üzere tabii ki de Çukurumuzun Celosu'nun tekrardan üç kuruş için bir teklif gitmiş. Bakalım üç şu anda Kubilay Akkaya, yani kısaca Celosu'numuz bu teklif, teklife nasıl bir cevap verecek kesin olarak net bilgimiz yok. Ama umarız olumlu yanıt verir. Çünkü artık kısaca baktığımızda ise Kubilay Akkaya aşk dizilerinde de ya ama her dizinin rolüne bürünüyor ama aşk dizisinde görmek bize bir tık o karakteri sıkıyor. Daha çok onu böyle aksiyon dizilerinde görmemiz bir tık daha mantıklı oluyor. Şimdi ise Aziz dizisi var bildiğiniz üzere, onu da geçelim isterseniz. Ramon'un bitmesini yüzünden kardeşlerimiz, hepsini kısaca bu bölüm içerisinde ufaktan bir geçiş yapalım isterseniz. Aziz dizisi yeniden başlıyor ama Aziz dizisinin ise bomba bir şekilde bildiğiniz üzere gelmesi bekleniyor. Ramon'un ardından ise Murat Yıldırım'ın Aziz dizisiyle geliyor. Çukur bitti, Aras Bulut İynemli hala yeni bir diziyle birlikte anlaşmadığı söyleniyor. Yani bakarsınız Aziz dizisinde geçiş yapabilir. Ama kesinlikle bu saatten sonra Çukur'u, yani kısaca Aras Bulut İynemli'yi bence savaş dizilerine, yani kısaca savaş dediğime bakmayın, aksiyon dizilerinde falan görmemiz daha iyi. Çünkü karakterine tamamen bürünen oyuncular arasında gerçekten tüm oyuncular olarak söylediğimizde ise en sevilen oyuncular arasında Aras Bulut İynemli var. Dediğimiz gibi hem oyuncuyu seviyoruz hem de oyuncumuz gerçekten çok iyi bir şekilde rolüne bürünmeye ve her bir şekilde her sezonda olduğu gibi her sezonda farklı bir role bürünüyor. Gerçekten Aras Bulut İynemli'nin oyunculuğu on numara bir şey. Şimdi beyler bunun ardından, ardından ise size şunu söylememiz gerekirse üç Kuruş dizisi için beklediğimiz bir senaryolar var. Bir de hatta üç Kuruş dizisinin önüne geçmeden önce bildiğiniz üzere üç Kuruş dizisini tekrardan pardon bir de bak şunu eklemek lazım, bunu eklemezsek olmaz. Şu anda ise bayramdan sonra hazırlıkları çoktan başlanmıştır. Ay Yapım dizisinin şu anda ise tekrardan masaya oturup konuşuluyor. Bildiğiniz üzere şu anda ise Aygün Almüler katıldığı söyleniyor. üç Kuruş dizisinde ise bildiğiniz üzere bu da Survivor iki bin yirmi tarihinde katılmıştı. Yarışmacımız derece almıştı büyük bir şekilde. Yanlış bir bilgim yoksa ama katılacağı kesin ama derece aldı Survivor'da diyebiliyorum. Yanlış bir bilgim olabilir. Onun için kusura bakmayın. İsterseniz bunu araştırabilirsiniz. Dediğimiz gibi şu anda ise üç Kuruş dizisi içerisinde. Hatta size şunu söyleyebilirim. üç Kuruş kadrosu sizce nasıl olmalıydı? Yorumlar kısmında bu dakikaya kadar izleyen kardeşlerim yazarsa sevinirim.
Peki ben de cevaplayayım bu soruyu sormuşken. Bence üç Kuruş dizisinde olması gereken karakterler arasında Çukur karakterlerin tamamen hepsi olmalı. Başta Vartolu, ikinci olarak hatta üç Kuruş'un başrol oyuncularını saymak gerekirsek bir tanesi Vartolu, bir tanesi Vartolu, bir tanesi ise şunu söylemek gerekirsek Vartolu haricinde ise Vartolu'muz başta, onun haricinde Yamaç, Yamaç'tan sonra ise Cumali Koçovalı olabilirdi. Aslında bu üçlüyü tekrardan sahalarda görmek bizi gerçekten mutlu ederdi. Üçü başrol olarak gelseydi daha mantıklı olurdu. Hatta Çukur'un ise bence geri dönmesini bekleyebiliriz. Çünkü Çukur kadrosu, yani Çukur gerçekten inanılmaz bir diziydi. Bitmesi izleyiciler açısından çok üzdü. Herkes şu anda bile sosyal medyada görüyorum. Çukur işte hashtag beşinci sezon istiyoruz. Çukur bitmesin, Çukur geri gelsin tarzında. Bakarsınız sesimizi duyurabilirsek Çukurumuz yeniden başlayabilir. Şimdi başlayamaz falan diye bir şey yok. Bu Türkiye tarihinde, yani Türk dizi tarihinde böyle şeyler olabilir. Çünkü bizim isteğimize göre dönüyor senaryolar ve setler dediğimiz gibi. Kısaca baktığınızda ise örnek olarak şunu söylemek gerekirse üç Kuruş dizisi yapıldı, dizi tutulmadı mesela örnek olarak. Ama Çukur'un bu zamana kadar aldığı izlenmeler gerçekten iyi. Show T V'nin şu anda ise baktığımızda ise diğer diziler, aşk diziler falan olsun üç dört tanesini toplasınız anca o kadar falan reyting yapmaya başlıyor ufak ufak aslında. Reytingleri bayağı düşük ama Çukur'un on numara bir reyting sayısı vardı. Çukur aslında vazgeçilmez bir, bir diziydi. Çukur'un bitmesi dediğimiz gibi izleyicilerimizi üzmüş olsa da dediğimiz gibi şu anda ise size şunu bilgisini tekrardan vermek gerekirse üç Kuruş dizisi de bomba bir şekilde geleceğini söyleniyor. üç büyük karakter olacak. Biri Amir, biri Kumarhane, biri de ise üç el ilk başta birini öldürerek üç el katliam yapacak. O da katil karakteri olacağını söyleniyor. Ve Uras Karaoğlu'nun katil karakteri olacağını söyleniyor. İlk başta Uras Karaoğlu'na amir olarak görev verdiler. Demiş ki işte ben amir rolünü oynamam. İşte katil rolü veya kumarhane, pardon kumarhanenin rolünü Uras Karaoğlu oynuyor. Uras Karaoğlu'nun oynaması haricinde ise amirimiz, bir de kumarhanemiz, bir de ilk başta katilimiz olacak. Katil de bildiğiniz üzere başrollerden biri vuracak, üç el sıkacak, üç kuruş dizisi aslında oradan esinlenerek başlayacak. Kısaca içeride dizilerin bir tık aynısı diyebiliriz. Bu dizi tamamen bence içeriden bir alıntı olarak da söyleyebiliriz. Bildiğiniz üzere diyeceksin oğlum zaten içeride de yapım yaptı, Çukur'da yapım yaptı diyebilirsiniz aslında bunu. O anlamda demiyorum bunu, şu anlamda diyorum. Çukur'un olayı daha farklıydı. Çukur mahalle arasında geçen bir diziydi. Çukur'un olayıyla bu olaylar arasında çok farklı. Bunlar arasında baya baya fark var. Şimdi Çukur'la örnek olarak üç Kuruş dizi arasında baya bir fark yaratacağını düşünebiliriz. üç tane başrol olmasını da geçtim. Başrollerinden falan değilim. Bence içeriklerin çok farklı olacağını söyleyebiliriz. Çünkü ilk başta başlamasıyla birlikte bir bomba yaratması lazım üç Kuruş dizisinin. Çünkü Çukur on numara bir şekilde başladığında bomba etkisi yaratmıştı. Bunu size bilgisini verelim lütfen. Şimdi ise yeni gelen bilgilendirmelerin hepsine size anında haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Sizin hiçbir şekilde ücret falan talep edilmiyordur. Bilginiz olsun lütfen. Şimdi beyler bir de size şunu söylemek gerekirsek. Şu anda ise bangır bangır tamamen geliyoruz artık. YouTube işte tekrardan hazırlıklarınız başladı. Arada bir video falan atıyorduk. Artık video sayımızı her gün olarak çıkarmaya başlayacağız. Ekibimiz şu anda kuruldu. Ekibimizin kurulması haricinde ise ekibimiz, moderatörlerimiz ve sistemlerimiz yavaş yavaş toplanmakta. Hatta bitti diyebilirim onların tamamını. Güzel bir şekilde geceleri canlı yayın, gündüzleri ise oyun videoları, her türlü içeriklerden paylaşacağım, emin olabilirsiniz. İstediğiniz oyunlar varsa lütfen şu dakikaya kadar izleyen kardeşlerimiz lütfen yorumlar kısmına istediği oyunları yazabilirler. P U B G Mobile'de olsun ve benzeri şekilde tüm oyunların hepsini Oynayacağız canlı yayınlarımızda. Akşam da ise farklı platformlarda canlı yayın yapma ihtimaliniz bir tık var ama çoğunlukla YouTube kanalının üzerinde düşeceğime emin olabilirsiniz. Her gün günlük olarak videomuz gelecektir. Sabah video, akşam ise canlı yayın, gece üçlere dörtlere kadar canlı yayınlarımız devam edecektir. Sonradan ise bildiğiniz üzere günümüz tamamen geçecektir. Bir de beyler size ufaktan bir sürpriz daha patlatayım. Sokak röportajları videomuz vardı. Size ufak bir söz vermiştim. Onlar işte pandemi gibi ve benzer şekilde olaylar derken onlardan bir tık geri kalmıştık. Ama size şimdi onun tekrardan sözünü verebilirim. Sokak röportajları kısaca bu kanalda bulduğunuz tüm eğlence belli günler içerisinde, örnek olarak pazartesi günü eğlence, salı günü oyun, çarşamba günü ve benzer şekilde eğlence üzerine gidecektir. Ama çoğunlukla bu günler içerisinde tüm günler arasında akşam gece canlı yayınlarımız eksiksiz olarak gelmeye devam edecektir. Bilginiz olsun, akşam gece oyun canlı yayınlarımız devam edecektir. Kısaca bu kanalı tamamen sizin için yapmıştık ve sizin için de sizin de isteğiniz üzerine gidiyorum. Dediniz ki abi oyun videoları at. Hem eğlence videosu olsun abi hem oyun videosu olsun dediniz. Sizin isteğinize karşı kanala bir tık hem bilgilendirme arada bilgi videoları gelecektir. Böyle üç kuruş dizisi analizleri gelecek. Kısaca bu kanalda yok yok. Kısaca on numara bir platform. Şimdiden yerinizi ayırmanızı tavsiye ederim şiddetle. Kısaca bu kanal T R'de tek olacak. Hem dizi hem oyun hem eğlence. Anlayacağınız her türlü içerik bizim kanalımızda olacak. Tabi bunun haricinde ise çekilişlerimiz de gerçekleştiğine emin olabilirsiniz. Hatırlarsanız size bir çekilişte söz vermiştim. Verdiğim sözü hatırlayanlar vardır. Balat'a gidip bildiğiniz üzere bir arkadaşlarımızla birlikte Balat'a gidecektik. Orada ise çekilişimiz devam edecekti. Maalesef çukurumuz bitti ama çukurun bittiğini sakın üzülmeyin. Ben verdiğim sözün arkasında durmayı severim. Çekilişimiz de hala devam etmekte. Bunun için lütfen kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. En yakın zamanda ise çekilişin duyurusunu tamamen yapacağım. Bunun için ise şu anda ekranda çıkan Instagram adresinden beni takip ederseniz çok sevinirim. Instagram adresini Tahtakın Ali. Bilginiz olsun lütfen. Paylaşımlarımızın tamamını orada yapacağız. Önemli duyurularda videoların ne zaman geleceğini ve bilgilendirmelerin ön izlenmelerini kısaca orada yayınlayacağım. Emin olabilirsiniz. Videolarda oynamak isteyen kardeşlerimiz varsa lütfen bize destek olmak isteyen kardeşlerimiz varsa, elinde ekipman olan ve benzer şekilde abi işte montaj yaparken yardımcı oluruz ve benzer şekilde sana yardımcı olabiliriz diyen kardeşlerimiz varsa şu anda açıklama kısmında Discord linkimiz var. Discord linkimizden ise moderatörlerimize bize ulaşabilirsiniz. Hatta yorum attığınızda ise moderatörlerimiz sizinle birlikte cevaplayacaktır. Discord'da ise Discord tamamen bize aittir. Moderatörlerimiz sayesinde kurulmuştur. O Discord'umuzda ise katılabilir. Bizimle birlikte oyun videoları oynayabilirsiniz. Kanalımızda ise katıl butonunda farklı ayrıcalıklar sunmaktayız. Bilgilendirmesi şimdiden olsun. Kanalımızın katıl butonunda size özel oyun videoları, size özel içerikler yaratabiliyoruz. Bunu da size tekrardan bilgisini verin lütfen. Şu anda ise katıl butonunda ufak bir kısa bir ayarını durdurdum. Çünkü niye diye soracak olursanız katıl butonu şu anda ise kanalımız için bir tık daha fazla geldiğini düşündüm. Onun yerine ise sizin isteklerinizi kısa bir oyun videosu yapıp kanalımız bir tık daha fazla büyüdüğünde ise o zaman açmayı tekrardan düşünüyorum. Ama yine abi işte biz katıl butonuna katılırız derseniz hemen anında açarım katıl butonunu. Kısaca tamamen yorumlarınızı bekliyorum sizden. Lütfen destek olursanız sevinirim. Sizin isteğiniz üzere kanal hem eğlence hem oyun, kısaca günün her bir öğünü yeni videolara gelecektir. Beni yarı yolda bırakmayan, bu zamana kadar bana destek olan tüm kardeşlerime canı gönülden teşekkür ederim. En başta moderatörlerim olmak üzere moderatörlerimiz ben yokken bile videolarını çıkarmaya devam ettiler. Bizim için o kadar fazla emek harcadılar ki anlatamam size. Moderatörlerimiz Discord'umuzda olsun, farklı platformlarda olsun her türlü bize yardımda bulundular. Ve şunda bir bilgilendirmesi yapalım size kısaca. Instagram'da ise sohbet grubumuz var. Orayı da katılabilirsiniz. Kısaca bizim ailemizin olduğu kısa bir sohbet grubumuz var. Yani kısaca her türlü manyak bir şekilde YouTube için geliyoruz kısaca bahsetmek gerekirsek. Her neyse Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Vaktinizi çaldıysam gerçekten kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Artık bomba bir şekilde geliyor. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmına yazın. üç kuruş kadrosu nasıl olmalı onu da yorumlarda bekliyorum. Kısaca tamamen yorumları sizden bekliyorum. Desteklerinizi esirgemezsiniz umarım. Her neyse beyler, diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.